Merhaba, selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün e, inşallah e, strafordan ruşet kovan yapımını göstereceğim. E, ben yirmi beşlik sistemde çalışıyorum. yirmi beşlik rampa sisteminde. Ölçülerim ona göre e, o şekilde yapacağım. Ama tabii e, diğer yapacak olan arkadaşlar da kendi ölçüleri üzerinde aynı şekilde isteyen yapabilir. Bu malzeme e, iki kat, bunların piyasada üç santimlerini bulamadığım için bu, yani burada bulduğumuz en yoğun strafor e, mukavemet bakımından. Yani bunların ne yaptım? bir santimlik ve iki santimliğini alarak e, tutkalla yapıştırarak üç santime ben kendi ölçülerimi çıkarttım bunu. Ve bununla da çok rahat bir şekilde e, bir tanesinden çok rahat bir ruşet kovan çıkabiliyor. Yani aslında e, diğer türlü e, normal kovan da yapılabilir. Yani bir tanesinden bir tabaktan tamamıyla bir kovan da çıkabilir. Ama benim ihtiyacım e, ruşet kovan olduğu için o şekilde bir e, çalışma yapacağız inşallah bugün.
Evet, şimdi bunlar hazır arkadaşlar. Şimdi e, buralarda kovanları, şeyleri, e, rampaları koymak için e, kanallar açacağız. Kenarları buraları alacağız. E, bunların da yine buradan üçer santim alınacak. E, bu şekilde monte edeceğiz bunları. Bu kovanlar e, hem bu yapılınca zaten göreceğiz. Hem bu şekilde kullanılıyor, hem de bu şekilde kısa yarım rampalar kullanılabiliyor bunlar. Evet, şimdi yanları üçer santim alıyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, bu kanal açma işlemleri bitmiştir. Artık bundan sonra bunlar e, tutkallanacak ve vidalanacak. Evet, bunun bitmiş halinde diğer kovanda onu da gösterelim. Evet arkadaşlar, kovanın bitmiş hali bu. yirmi beş elli liraya katlı bir şekilde bunlardan çok güzel istifade edebiliyoruz. Bakın ee, bu şekilde suç tahtası. İçi ızgaralı, yani havalandırmalı. Bu şekilde. Bunları arkadaşlar hem bu şekilde, ben bu şekilde kullanıyorum daha çok çünkü ana arı üretiminde çok faydalı oluyor. Yani bu şekilde çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Yine yok ben bu şekilde kullanmak istiyorum derseniz yani bu şekilde de kullanılabiliyor. Yani o alttaki küçük rampalar icabına dolduğu zaman üstte üst kata üst kata bu şekilde bir üstlük atılır. Bu da üstlüğe verilir. Arı üst kata çıkar. Siz bundan bir bölme yapabilirsiniz yani. Bu şekilde çok kullanışlı. elli liraya bir güzel bir kovan sahibi olabilirsiniz.